Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi başlıktan da anlayacağınız üzere bugün benim e, Brawl Stars'a başlayışımın beşinci yılı ve bu beşinci yıla özel bir iki tane destansı kostüm almayı düşünüyorum. Zaten açıklama şey başlıkta da yazıyordur. Şimdi ilk önce arkadaşlar Meeple'ın kostümünü alacağız. Meeple'ın kostümü de baya güzel gözüküyor. Dur, şu şekil alalım. <laughs> Yani animasyonu bu şekilde arkadaşlar. Destansı bir kostüm, baya güzel. Şöyle bir tur döndürelim ve hemen alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir kere daha alalım. Tamam. Şimdi seçe basıyoruz. Bir dakika, bunun e, ne diyecektim unuttum ya, boşverin. Emojisinin sesi var mıydı ya? Ha, yokmuş. Neyse. O zaman arkadaşlar oyalanmadan şöyle hemen bir tane maça girelim. Gidici uygun bir yerde kasalım bunu. Çünkü adam akıllı başka kasacak yerde yok maalesef. Şimdi atış efektini göstereceğim. Daha sonra da e, ultisini tabi gösterebilirsem. Atış efekti bu şekilde bayağı güzel gözüküyor. Aa, evet, mister P gelmiş. Şunları aslında şöyle sıkıştırabilirim. Yalnız bizden biri atıcı olsa gerçekten güzel olacaktı. Aha, tam birini aldık. Ama bir dakika, biz şey temizlik oynuyorduk değil mi? <laughs> Lan unutmuşum ya. Ben knockout oynuyorduk sanıyordum. <laughs> Şöyle hadi. Arkadaşlar birazcık kolsuzluğumuz tuttu, kusura bakmayın. Şöyle şunun bir ultisini kasabilsem. Çok saçma sapan aksesuar atıyorum. Hadi daha bir tane tutayım, tutsun da. Kenji ne yapıyorsun Kenji? Kenji minik taretlerin. Mandy senin ben o ultini neyse şu an anladınız arkadaşlar, ben devamını getirmeyeceğim.
Şu Mendy'yi bir kessem var ya. Aha. Şöyle atalım ultiyi. Atış efekti de bu şekilde arkadaşlar. Yani bayağı güzel gözüküyor. Bu, bu elden sonra arkadaşlar bir tane daha kostüm alacağım. Onu da denedikten sonra videoyu bitireceğim. Hadi. Durum şu an beş beş. Eyvah, mister P hiper attı. Şimdi yandık işte. Neyse, Allah'tan yeni ip mister P'ye gelen nerf'ten sonra artık hiperli taretlerin canı bir yerden sonra azalıyor arkadaşlar. Bunun ge-, bu nerf'ün gelmesi aslında bir nevi iyi oldu. Baya dengesiz karakterdi çünkü. Ama ona rağmen gene güçlü oğlum. Bu nasıl bir şey lan? <laughs> Ya bir, bir saniye arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldi, kusura bakmayın. Gerçekten biraz acil bir iş çıkmıştı. Şu an bayağı bir kötü oynadık. Neyse. Bu el bayağı kötü oynadık belli. Bir saniye. Şimdi. Tamam, bunu kaybettik zaten ama hiç değilse kostümün atış efektlerini denemiş olduk. Aha. Bir dakika. Yoksa belki çevirebiliriz. Ay, hadi. Ölersin lan Mendy.